Evet sevgili dinleyenlerimiz, Radyo N Facebook hesabındasınız. Canlı yayınla biraz evvel gördünüz. Aydınfest Festivali başladı. Kortej eşliğinde bisikletliler, motosikletliler ve Aydın halkı yoğun bir ilgi gösteriyor. Evet, biraz sonra da konserler, etkinlikler başlayacak. İsterseniz şu tarafa doğru gidelim, bir vatandaşlarımızla konuşalım. Hem de etkinlik hakkında fikirlerini, duygularını almış olalım. Evet, motosikletler şu an hepsi yerini aldı. Evet, çok güzel. Gerçekten motosikletle yaşam ayrı bir tarz. Ee, görüyorsunuz motosikletleri. Evet, hemen geçsinler.
Kaç motor? Üç mü? Dört.
Evet, biz de şimdi konser alanına doğru geçelim. Evet. Bir dakika.
Evet, gerçekten de yoğun bir kalabalık var. Ve konser öncesi herkes yerini almaya başladı. Evet, bu arada görüyorsunuz üzerimizde aydınfest efendim tişörtlerimizi giydik. Biraz sonra olacak olan Color Zest e, festivalinde, etkinliğinde herkes boyanacak. E, ve herkese ücretsiz bir şekilde bu tişörtler dağıtılıyor. Çok renkli sahnelere görüntü olacak. Hep birlikte paylaşacağız. Evet. Sahne şu an hazır. Provalar başladı. Evet, sunucu da yerini aldı. Biraz sonra başlıyoruz efendim. Orada biraz röportaj yapalım gençlerimizle. Evet. Bakalım kimlerle konuşalım. Şöyle gençlerimiz var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, sizi tanıyalım.
Adım Ceren Baraç.
Ceren'cim, okuyor musun?
Ben avukatım. Ünivers- Üniversiteden mezun.
Maşallah. Ne düşünüyorsun festival için?
Teşekkürler. Valla çok güzel. Yeni geldim ben de. Ee, değişiklik oldu. Ablamla birlikte geldim. Bu kadar.
Eğleneceğiz bu akşam diyorsunuz. Peki, herkese iyi eğlenceler. Sağ olun. Evet, hadi görüş gidelim bakalım. Evet gençler, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizi tanıyalım.
Ben Eren Yalnızcan.
Eren'cim, okuyor musun?
Okuyorum.
Hangi okulda?
Ben açıktan çalışıyorum normalde.
Ne güzel, ne güzel. Evet, festival için ne düşünüyorsun?
Festival bir değişiklik oldu, geldik. Çok mutluyum. Aa, mükemmel.
Vallahi mükemmel bir konser olacak gibi düşünüyorum da bakalım.
Bu gelen sanatçılardan en çok beğendiğin, takip ettiğin kim var?
Saykoları takip ediyorum. Bir tane şarkıları var, Gamze'deyim cevap bulmam diye. Onu dinlemek, dinlemek için geldim zaten buraya. Bakalım performanslarını seyredeceğiz işte. Bakalım umarım.
Canlı performans nasıl diyorsun?
Bakalım aynen. Ondan.
Ay, ona göre kanaat notu vereceksin herhalde.
Bakalım aynen öyle.
Peki, iyi eğlenceler diliyorum sizlere. Sağ olun. Evet kızlar, saklanmayın, buraya gelin. Evet, saklanıyorsunuz, gördüm sizi. Merhaba, isminiz nedir? Birbirinden güzel kızlarımız.
Çok teşekkür ederiz. Bengisu adım. Bengisu.
Aysima.
Melis.
Azra.
Zeliha.
Evet, hepimiz okuyor muyuz? Tamam, farklı okullarda mıyız? Aynı okuldasınız. O zaman okulun adını söyleyelim.
Atatürk Anadolu Lisesi.
Kaçıncı sınıfız?
onuncu sınıfız. on. on bire geçeceğiz. Yani şu an onuz. Evet, son.
Artık, evet. Ee, bugün böyle bir heyecanlıyız değil mi? Festivaldeyiz. Neler düşünüyorsunuz?
Neler düşünüyorsun? <laughs> Ben de ona soruyorum.
Heyecanlı.
Peki bu akşam çıkacak olan sanatçıların en çok hangisini takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz, şarkılarını söylüyorsunuz?
Vallahi
Kim çıkıyor onu tam bilmiyoruz biz.
Tanımıyoruz ki.
Eyvahlar olsun.
Festival var dediler, geldik abla.
Tamam, kim çıkarsa kabulümüz. Tamam, Saykolar var. Ee, evet, Okan Bayülgen var. D J performans var. Ee, hepsi dolu dolu güzel bir program.
Eğlenceli olacağını düşünüyoruz. Aynen.
En çok kim eğleniyor, kim dans ediyor sizde?
Hepimiz aynı.
Hepimiz. Kopacağız bu akşam. Tamam. Teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Evet. Şöyle biraz Aydın halkıyla da konuşmak istiyorum. Merhaba efendim, sizinle konuşalım mı? Tanıyalım mı sizi?
Ee, Ali, Ali Bilek, Aydınlıyım. Buranın yerlisiyim.
Aynı zamanda e, Aydın Tekstil Park Yaşam Alanı da bugün faaliyete geçti. Burada ev sahipliği yapıyor. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir anı, günü bize yaşattığı için. Ee, tatil günleri veya boş vakitlerinde insanların geçirmesi için e, güzel bir yer, güzel bir yaşam alanı oldu. Teşekkür ederiz başkanımıza. İnsanlar boş vakitlerini değerlendirmek için hep bir arada oluyorlar. Gün, güzel güzel bir etkinlik oluyor.
Aydın'ın ihtiyacı vardı.
Efendim?
Aydın'ın ihtiyacı mı vardı?
Yani tabii yani boş yere değerlendirmek amaçla yani harabe gibi duruyordu burası. En azından insanlar böyle faydalanabilecek bir yer oldu.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Evet. Evet, ben de çekileceğim. Ben de. Hadi bakalım hep beraber.
Kimden çekiliyor?
Sen çekiyordun fotoğraf. Hadi. Evet. Hadi paylaşacağız tabii. Gel bakalım.
Nerede paylaşacaksınız?
Canlı yayındayız. Hadi gelin. Evet. Bu arada fotoğraf da çekiliyoruz yani. Sizi tanıyalım.
Ne? <laughs> Konuşamam ki.
Aa, konuşuyorsun işte. Hiçbir şey yok. Oraya bakma sen.
Ne söyleyeyim?
İsmin ne hayatım?
Nehir.
Nehir. Çok güzel. Senin?
Eylül.
Eylül.
Yaren.
Yaren. Ay çok güzel. Okuyor muyuz gençler? Evet. Nerede okuyorsunuz?
Cumhuriyet Anadolu Lisesi.
Hepiniz üçünüz aynı.
Efeler'de.
Sen hayatım.
Ben de Cumhuriyet'teyim.
Cumhuriyet'tesin. Peki bu festival hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi mi oldu? Güzel bir etkinlik mi? Neler?
Bayağıdır Renk Festivali'ni bekliyoruz. <laughs>
Evet. Aslında burada olmasını bekliyorduk hep. E sonunda oldu.
Sonunda oldu. Bekleyen muradına erdi.
İptal oldu ya. Evet. O yüzden burası iyi oldu.
İyi eğlenceler diliyorum size. Kolay gelsin. Evet. Bakın. Bak şu an canlı yayındasın. N, N Radyo. N, N Radyo Facebook hesabından.
En Radyo. Tamam, çok
Tamam.
Evet efendim, şu an bizim Aydın Büyükşehir Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu arkadaşlarım buradalar. Onları da görmüşken, değil mi, konuşmadan olmaz. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, çok iyiyim. Sizlerle daha güzel.
Değil mi? Hep beraber böyle Aydın'da güzel bir etkinliği paylaşıyoruz. Neler düşünüyorsunuz?
Allah Aydın için bu alan zaten harika bir alan olarak bırakıldı. Yeşil alan bırakılması çok güzel. Aydın'ın sosyal etkinliklerindeki bu başarısı, geniş e, kapsamlı düşünülmesi beni mutlu ediyor. Biliyorum ki bütün Aydınlı da mutlu.
Evet, herkes burada. Biz de genciz değil mi hayatım?
Tabii ki de genciz. Kendimizi genç hissediyoruz.
Evet, ruhu genç olanlar, kendini genç hissedenler buraya gelsin.
Aynen doğru söylüyorum. Herkes buraya gelsin.
Eğlenelim, hep beraber eğlenelim.
Hep beraber eğlenelim. Görüşmek üzere, iyi eğlenceler diliyorum. Evet. Ne yapalım, gezelim mi biraz daha? Hadi bakalım. Evet, şöyle görüntüleri görüyorsunuz. Arkası çok güzel. El sallayanlar var. Hemen onların yanına gidelim. Evet, merhaba, merhaba. Ay, bizi çağırdınız değil mi? Evet. Merhaba bebeğim, ismin nedir?
Defne.
Defneciğim, merhaba. Senin hayatın?
Mustafa.
Mustafa, kardeş miyiz? Evet, anneyi de tanıyalım.
Zehra ben de.
Ne güzel, bak çocuklarınızı alıp gelmişsiniz. Evet, ne düşünüyorsunuz?
Güzel. Çok güzel. Böyle bir organizasyon için hem tekstilimizin açılışını görmüş olduk, hem böyle bir organizasyonda bulunmaktan mutluyuz.
Evet, sen ne düşünüyorsun hayatım? Mutlu musun, eğlenecek misin?
Ben. Evet.
Dans edecek misin? Evet, çok güzel. Sen Mustafa'cığım?
Ee, ben güzel olacağını düşünüyorum. Böyle bir deneyim için yani kendimi çok mutlu hissediyorum şu anda.
Evet, peki çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum. Evet. Merhaba. Ne güzel, sizin gibi böyle neşeli canlı insanlar festivalde görmek çok güzel. Sizi tanıyalım.
Ben Saadet Balkan, Kuşadası'ndan katılıyorum.
Ne güzel efendim. Aynı zamanda bugün e, Aydın Tekstil Park Yaşam Alanımızın da açılışı oldu. Ev sahipliği yapıyor. Festivalde Gençlik Festivali çok güzel. Neler söyleyeceksiniz?
Her şey çok güzel. Belediyeye teşekkür ediyorum. Böyle bir park kurduğu için, vatandaşa, halka böyle hizmet verdikleri için teşekkür ediyorum.
Peki efendim, iyi eğlenceler diliyorum size. Sağ olun. Evet sevgili Radyo N dinleyenlerimiz, gerçekten konuşacak çok şey var, çok insanımız var. Ne yapalım? Bizi çağıran varsa gören. Evet, gençler çağırıyor bizi. Hemen gidelim.
Evet, merhaba, merhaba. Oo, çok yakışıklı, birbirinden yakışıklılar. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Can, e, on sekiz yaşındayım. E, katıldık arkadaşım beraber festivale. Gayet güzel ve eğlenceli bir atmosfer. Herkesi bekliyoruz, mükemmel.
Abla belediyemiz tarafından yapılan e, buraya çok kişinin gelmesi için yapılmış. Herkes eğleniyor. Güzel oldu ya. Eskiden sadece ormanlık bir yerde tekstildi, fabrikalar vardı. Her, artık herkes eğlenebilecek. Ya- Yaşam merkezi gibi. Güzel bir yer oldu.
Zaten adı da yaşam alanı. Çok güzel. Evet.
Ne diyeceğim ki abla? Yusuf Albay. Okuyorum abla. O <laughs> bilmem. Onuncu sınıf. Mimar Sinan. Evet abla.
Peki, bu akşam eğleneceğiz, dans edeceğiz.
İnşallah abla.
İnşallah.
Aynen.
Aha, e, Adım Arda.
Seni de tanıyalım.
E, okumuyorum. Okulu bıraktım.
Olsun, tamam.
Evet.
Sen de gençsin canım. Yani illa okuyanlar eğlenecek diye bir şey yok.
Evet tabii. Tabii ben hayatı yaşarım. Yani başka yapacak bir şey yok. Bu, bu yaşta bu şeylerle yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki. İyi eğlenceler diliyorum size. Şu an canlı yayındasın. N Radyo, Facebook, Instagram, N Radyo. Evet, ekle bizi, takip et. Hemen ekliyorsun, göreceğim. Ekle bakayım. Hemen ekliyorsun bizi. Evet, N Radyo. Hadi bakalım. Evet, en üstteki. Takip ediyorsun. Şu an göreceksin hemen biraz sonra. Düşecek sayfana. Hadi bakalım, yukarı çek, yukarı çek. Ha, daha dönüyor. Facebook'tan da ekleyebilirsin. Tamam, haydi bakalım. Kolay gelsin, görüşürüz. Ay, burada küçük bir e, dinleyici daha var. Evet, seni tanıyalım.
Ee, benim adım Doruk.
Kaç yaşındasın Dorukçuğum?
on.
on yaşında. Hangi okula gidiyorsun?
yedi Eylül İlkokulu.
Evet. Mezun mu olduk bu sene?
Evet.
Tamam. Hangi okula gideceğiz? Devam.
Ee, bilmiyorum, daha karar vermedik.
E, anladım. Peki festival için ne düşünüyorsun? Bu gece eğlenecek misin?
Hem de çok.
Ay ne güzel. Ee, peki böyle renklere boyanmak istiyor musun?
Evet.
Evet. Peki sana iyi eğlenceler diliyorum.
Sağ ol.
Evet sevgili dinleyenler. Zaman zaman yapacağız canlı yayınlarımızı. Şimdilik hoşça kalın.
Olmuş mu hocam?